Merhabalar, bahçeme hoş geldiniz. Bugün sizlere tohum çimlendirirken kendim ne yaptığımı, nasıl yaptığımı anlatacağım. İhtiyacınız, ben öncelikle şunları kullanıyorum. Bunlar işte marketten salata aldığınızda çıkan kutuları, eğer atmıyorsanız, saklıyorsanız bunlar mesela işe yarıyor. Ben pazardan, ambalajcıdan aldım. 50 kuruş filan tanesi bunların. Bu bir yağ şişesi beşlik. Herhangi bir beşlik peti dolayısıyla kullanabilirsiniz. Ve de ne kullanacağım? Kırık bir leğenim var. Eski. Dibi böyle delik. Bunu da kullanacağım. Öncelikle ihtiyaç duyduğunuz şey şu karışım. Ben bunu torf, yani bu bir torf aslında. Satın alabilirsiniz internetten. İçine çok az solucan gübresi koydum. Biraz besinini yükseltmek için. Ki koymasanız da olur. Biraz da kumlu toprak ilave ettim. Biraz daha gevşetmek için. Bunun kesinlikle topaklı olmaması gerekiyor. Gevşek olması gerekiyor. Çünkü tohumun kökleri çok nazik. Rahat atabilmesi gerekiyor o kökleri. Bu şekilde yapmamın sebebi sera gibi çok daha korunaklı olması. Bu mevsimde malum gündüz sıcak havalar ama akşam çok soğuyabiliyor. Kırağı düşebiliyor benim bulunduğum yerde mesela. Bunların hepsi işte kırağıya karşı, dona karşı vesaire. Yani ekstremlere karşı koruyucu. Size pet şişeyi göstermek istiyorum. Çünkü bu en kolay ulaşabileceğiniz şey. Muhtemelen 5'lik ya da 10'luk pet şişeler evinizde atık olarak çıkıyordur. Bunların tamamını mini seralar olarak kullanabilirsiniz. Ben şöyle yapacağız. Buna yaklaşık işte ne kadar diyeyim, 10 santim 12 santim kadar toprak dolduracağım, torf dolduracağım. Dolayısıyla şöyle üçte birini, üstten üçte birini açıyorum. Şimdi böyle kestiğiniz zaman böyle açılabilir, kapanabilir bir şey oldu. Kesinlikle unutmamamız gereken şey dibinin delinmesi gerekiyor. Suyu süzmesi çok önemli. Yani sulamak ne kadar önemliyse o suyun süzülmesi de o kadar önemli. Evet, bu kadar yeterlidir. Dört köşesinden şöyle açtım. İyice açtım.
Evet, gördüğünüz gibi yaklaşık 10 santim derinliğinde koydum toprağını. Daha fazlasına ihtiyaç yok çünkü bunun içinde çimlenecek sadece. Şimdi toprağa koyduk. Toprağa koyduktan sonra tohumu serpmeden önce bir kez suluyorum. Çünkü şu an çok kuru bu içine koyduğum malzeme ve de mutlaka bir önce nemlenmesi gerekiyor. Şöyle yapalım. Gayet biçimsiz bir şekilde gördüğünüz gibi suladım. Ama tohumu serptikten sonra bunu yaptığınızda bu biçimsizlik yüzünden tohumlar kayabiliyor. O yüzden önce bir alt tarafı nemlendirmekte fayda var. Şöyle bir insin o nem aşağıya. Bu şimdi toprak nemlendi. Tohumumuzu serpiyoruz içine. Maydanoz zor çimleniyor. Çok kolay bir şey aslında ot. Yetiştirmesi, büyümesi. Gel gelelim çimlenmesi çok zor. Sinir ediyor insanı, gıcık ediyor, bayağı gıcık ediyor yani. <laughs> Biraz tohumu aldık. Çok sık değil, nispeten seyrek bir şekilde serpiyorum. Çünkü burada büyümeyecekler zaten. Biraz boyattığı zaman şöyle tutulacak hale geldiğinde kalıcı yerlerine taşıyacağım bunları. Aşırı sık olmaması gerek ki rahat çıkartabileyim sonradan. Bunu yaptıktan sonra üstüne son bir kat, ince bir kat yeniden bu torftan serpiyorum. Çünkü doğrudan güneşi görmemesi gerekiyor tohumların. Bu böyle koruyucu bir kat sadece. Öyle derinlere gitmiyor tohum. Sadece üstü örtülmüş oluyor. Ondan sonra biçimsiz şeyimle şöyle yapsam yine olmadı. Bu kırılmış. Aslında bu düzgün suluyordu. <laughs> Neyse, bu biçimsiz şeyimle sulayacağım. Şöyle yapalım. Ha. Yeniden yaptım. Oldu. Şahane oldu. Çok kötü oldu ama ne yapayım, idare edeceğiz. <laughs> Allah'tan bahçe işleri küçük hataları kaldırıyor. Büyük hata ne olurdu? Dibine bir şey açmamak olurdu. Bunun işte dibinden suyu akmaya başladı bile. Fazlası süzülüyor. Ondan sonra bunu böyle kapatıyoruz. Pardon, kapatmıyoruz. İçine ne yapıyorduk? Etiket koyuyoruz. Hop. Böyle tahta çubuklara kurşun kalemle mutlaka. Çünkü tükenmezle yazarsanız gün ışığı altında solar ve de suladığınız zaman akar gider. Yani tükenmez, asetat, bunları kullanmayın. Kurşun kalemle Yazıyoruz ne olduğunu ve de kenarına saplıyoruz. Böylece bir sürü tohum olduğunda ben buna ne ekmiştim, burada filizlendi ama ne filizleniyor diye düşünmenize gerek kalmıyor. Karıştırma olasılığını azaltmış oluyorsunuz, hatta yok etmiş oluyorsunuz. Sonra bir bantla öyle idare edilsin diye, rüzgar uçurmasın diye sadece bantlıyoruz, o kadar. Tohum çimlendirme serası hazır. Sırada salata kutumuz var. Öncelikle öteki şişede yaptığımız gibi bunun da altını deliyorum. Evet, altını kestim dört köşesinden. Ondan sonra içine torfu koyuyorum. Şimdi bu pet şişe kadar derin değil, o yüzden biraz daha az toprak koyuyorum. Hemen hemen yarısı kadar toprak koydum. Yarısında da bir pay var. Çünkü şu kadar hiç değilse büyümesi gerekecek içine ekeceğim şeyin. Zaten hani böyle 2-2,5 santim olduğunda onu böyle tutup çekebileceğim kökünü zedelemeden kalıcı yerine taşıyabileceğim. Ötekinde yaptığım gibi bunu da öncelikle bir şöyle suluyorum. Evet, daha mantıklı bir şekilde bahçe hortumuyla şöyle yapacağım. Çok, <laughs> çok mantıklı oldu, çok şahane oldu. Ay, bir de üstümü de böyle ıslatıyorum. Çok <laughs> biraz dağınık çalışıyorum ben, genelde böyleyim. Buna ne ekeyim? Buna marul ekeceğim. Eldivenlere de karar veremedim giyeyim mi giymeyeyim mi. <laughs> O yüzden bir giyiyorum bir çıkartıyorum. Bu pazardaki köylü teyzelerden aldığım tohumlar bunlar. Yine maydanozda olduğu gibi aşırı sık ekmiyorum. Böyle çok az gibi gözüküyor ama yani şuradan dünyanın tohumu düşüyor. Az bile koysanız onların her biri bir göbek yapacak olsa zaten o dünyanın salatası olur. Ve yine üstünü çok az kapatıyorum. Ve etiket yazıyorum. İşte bu kadar.
Evet. Burada da marullarım var. Tohumlarımı ektim. Maydanoz, dereotu, kereviz, fesleğen. Bir şey daha ektim. Ne ektim? <laughs> Hatırlamıyorum şimdi. <laughs> İçine bakmam lazım. Son olarak da bu eski plastik kaba leğene ekeceğim. Altının delik olduğuna emin oluyoruz. Tamamen doldurmuyorum. Gördüğünüz gibi bir 3 parmak kadar boşluk bıraktım üstten. Ve de bastırmıyorum. Bunları da bastırmadım dikkat ettiyseniz. Çünkü sıkışmaması gerekiyor içindeki torfun. Suladıkça zaten bir miktar çökecek o. Ama ondan daha fazla çökmesini istemiyoruz. Çünkü kökleri sıkıştırmaması gerekiyor. Suluyorum. Buna soğan tohumu dikeceğim. Yine aynı şekilde makul miktarda tohum atıyorum. Paketin tamamını boşaltmıyorum yani. Şimdi bu kap gördüğünüz gibi, yani bunların hepsinin kapağı var. Dolayısıyla sera etkisi yapıyor. Gayet kolay. Ama böyle bir şeyi kullandım bu sefer. Bunun için de çözüm var. Bir naylon poşet. Tabii ki unutmamak için ne olduğunu kenarına dikiyorum etiketimi. Ve de bir poşet geçiriyorum üstüne. İşte bu kadar.